Toplantıyı organize eden e, derneğimize ve özellikle Seyit'e çok teşekkür ediyorum.
Evet, sessizlik başka.
Ediyoruz hepimiz. E, bu tür toplantıları sık sık yapmak lazım. Biz bin dokuz yüz elli altı girişliyiz. E, elli yedi de var, pardon.
elli yediler de var.
elli altı ve elli yedi. Hazırlığı iki sene okuyanlar var. Bir tanesi de benim. E, bir yıl okuyanlar da var aramızda. E, biz çok e, güzel bir sınıftık.
Edayla sınıfıydı.
Yani çok e, çalışkan e, falan diye kendimizi nitelendirmek doğru değil. Ama iyi anlaşan arkadaşlardan oluşan güzel bir sınıftık.
Öğretmenlerin yapısı.
yirmi dört kişi e, mezun olduk ama arada ayrılan arkadaşlarımız da bu sayı otuz civarındadır. E,
altmış üç altmış dört mezun abilerimizin altmışıncı yıl mezuniyet belgelerini vereceğiz ama eşlerine de belge vereceğiz. Onlara da Darüşşafaka.
Sinan var falan filan. Giray var. Ha bak Giray için bir şey anlatayım. Biz şimdi okulda sigara içerdik çaktırmadan filan. Sonra Bozkurt Güvenç bize son sınıfta dedi ki siz sigara için ama çocuk küçükler görmesin dedi. Peki dedik, biz tuvalete dalıyorduk arada.
Özel tuvalet tahsisi edilmiş o
O beş dakikada falan hepimiz tuvaletlerin içinde, öteki küçükler sıkışmış bizi bekliyor falan. Bizim Giray da içerdi. Giray da bir nefes çekti mi başı döner böyle. O köşeye girerdi Giray. Köşeye sıkışırdı, nefes çekerdi. Başı dönüyor ya. Değil mi Giray? Hatırlıyor musun?
İmtihanda.
Sahiye Sahi.
Sahiye saktığımda yetiştim o taş binanın diye. Ben iki taş binanın sahiye saktığımda yetiştim. Biri Darüşşafaka, biri Harbiye. Ne mutlu bana, ne mutlu sizin gibi arkadaşları tanıdım. Böyle bir ailenin bir ferdi oldum. Hepinizi çok seviyoruz. Allah hiçbirinizin eksikliğini göstermesin.
En kıymetli şeylerimiz hayatta Eski dostlarımız, en eski dostlarımız ve benim de en eski dostlarım hayatta Darüşşafakalı sınıf arkadaşlarım, bir üst sınıf, bir alt sınıf. İşte Bostancı'da toplanıyoruz her sene. Her sene değil pardon, hemen hemen her ay.
Onlar kendi aralarında Yavuz Şeremetoğlu falan var. Ee, şakalaşıyorlar. Ben de güldüm seyrederken. Ee, o kısa boylu İbrahim geldi yanıma. Sen niye gülüyorsun dedi. Bana bir tokat attı. İlk gece. Ben başladım ağlamaya falan filan tabii. Ee, daha annem de yeni gitmiş şeyde. Hiç unutmuyorum, Mehmet Tombiş diye bir abimiz vardı.
Tunbiş.
O Mehmet Tombiş geldi beni. O kadar güzel bir şey yaptı ki e, ağırladı mı diyeyim, bana ders verdi. Biz kardeşiz, Darüşşafakalıyız, işte böyle olur, şöyle olur falan filan diye. Ve ben o günden sonra gerçek Darüşşafakalı oldum.
İlkokuldan tutun, üniversite, üniversite sonrası bir sürü arkadaşlıklarımız oldu. Ama emin olun en iyi arkadaşlarım, kardeş gibi sevdiklerim burada.
Burada ya. Beraber
Meslekte de oldu iyi arkadaşlarım ama bu kadar sayıda hiç olmadı. O yüzden çok mutluyum.
Ayrıcalıklı.
Sizlerle beraber olmaktan, Darüşşafakalı olmaktan.
Darüşşafaka bize ne öğretti? Yani ben hep onu e, cevabını aradım ve bulduğum cevap şuydu: tek başına var olmayı öğretti.